İngiltere'de ne oluyor? Camiye saldırdılar, göçmenlerin kaldığı oteli ateşe verdiler. Almanya'daki Solingen faciası, Fransa'daki seçimlerde aşırı sağın galibiyeti, şimdi de İngiltere'deki olaylar. Aşırı sağ Avrupa'yı karıştırıyor. Her şey İngiltere'nin Southport kasabasındaki 3 kız çocuğunun bıçaklı saldırıda hayatını kaybetmesiyle başladı. Sosyal medyada saldırganın Ali adında Müslüman bir göçmen olduğu söylentisi kısa sürede yayılırken aslında saldırganın İngiltere doğumlu 17 yaşındaki Hristiyan Axel Rudakubana olduğu ortaya çıktı. Hükümet acil durum toplantısı yaptı. Başbakan Starmer gösterileri aşırı sağın haydutluğu olarak nitelendirdi. Sosyal medya şirketlerinin şiddeti körükleyen yanlış bilgilerin yayılmasını önlemek için yeterince çaba sarf etmediğini ifade etti. Şiddet eylemlerinde toplam 378 kişi gözaltına alındı.